Tabii. Uğraştık.
Boşluk verme de kafa atmasın.
Abi.
İğneler çok dandik üzerindeki.
Hadi canım.
Vallahi küçük iğne.
Ya şimdi mi söylüyorsun Allah için?
Of, büyüklüğüne bak. Kocaman.
Dur abi, sakin ol.
<laughs> Şey Ahmet, şeyi ver şeyi.
Kakıcı getirdi.
Kakıç kakıç. Abi.
Abi seni, senin makine yine sarmıyor ya Allah için.
Çabuk çabuk. Dursun dursun, balık çok büyük.
Makine sarmıyor.
Abi sarmasın, boş ver. Öne doğru sararsan sarar.
Ben öne doğru sarıyorum.
Tamam, sıktım hadi. Şimdi sarar. Büyüklüğüne bakın arkadaşlar.
Abi gelmiyor, sarmıyor, makine sarmıyor.
Abi kilitledi, ne yapayım? Elinle tut.
Tut sen şunu da.
Elinle tut. Ama kaçırma bak ne olursun.
Abi benim.
Bekle. Şey geliyor. Bekle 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 bekle. Bekliyor. Bekle bekle geliyor. Ahmet acele acele. Bas.
Dur dur dur. Dur abi dur. Kuyruğundan yakalasak gelmez mi?
Ya yapma ne olursun. Abi bas ya bas. Bas. Abi bir hamlede gider bak. Sıkı tut. İki eline tut. Hay maşallah.
Evet arkadaşlar. Herkese rast gelsin. Yakaladık.